Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Teşkilatta muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Bakalım yeni haftada neler yaşanacak. Altay çantaya ulaştı. Kaçış için yol arıyor. Tabii ki de Aybüke Pusat biliyorsunuz. Neslihan ve ekibi de Altay'ı kurtarmak için harekete geçtiler. Gerçekten aksiyon dolu bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Altay çantayı aldı. Bakalım Neslihanlara ulaştırabilecek mi? En azından Neslihanlar Altay'a ulaşabilecekler mi? Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Tabii ki de bu operasyon başarılı olacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Bir şekilde çanta ulaşılacak ve çanta kontrol edilecek. Gerçekten bu çanta çok önemli bir çanta olduğunu önümüzdeki bölümde anlayacağız. Efsane bir bölüm olacak. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de böyle bir dizi hiç final yapmasın, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.